Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars videosu çekiyoruz. Duru da oynuyor. Menüdeymiş. Ne yapıyor acaba? Ama şimdi onu çağırmayayım oyuna. Şöyle karakterlerimi göstereyim. on yedi tane karakterim var. Shelly, Bea. Bunun ismini unuttum. Nita, Bull, Jessie, El Primo. Bunu da unuttum. Colt, Rosa, Poca, ay Poco, Carl, Penny, Brock, Dynamike, Jackie ve Bo. Şöyle ben Bo'yu mu seçsem, seçsem acaba? Dur hala menüde. Ne yapıyor Duru? Yok, ben hesaplaşma oynayacağım. Hesaplaşma seviyorum. Tekte hesaplaşma oynayayım ya da ya. Daha çok kupa veriyor ya arkadaşlar. Bakalım hemen. Oo, mega kutu geliyor mu? Leon gelebilir arkadaşlar. Bu oyunu Leon için oynuyorum. O zaman başlayalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Oyuna başladık oyuna. Başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Başladık oyuna. Başlayalım, devam edelim. Bu videoda mega kutuyu açabilir miyiz acaba? Arkadaşlar. O öldüm direkt. <laughs> Ha. Sevmiyorum işte ya hesaplaşmayı. Daha çok kupa veriyor diye mecburen oynuyorum arkadaşlar. Elmas kapmaca oynayacağım bundan sonra. Aa, ben P U B G videosu çekmiştim. Onu yayınlamayı unuttum ya. Yayınlayayım o zaman bugün. İkisini de yayınlayayım. İkinci P U B G bölümünü çekmiştim arkadaşlar. Ben yine yenildim. Hesaplaşma oynamayacağım ben. Ne oynasam? Ben şey soygun modunda oynayacağım. Ne seçsem? Dynamike alacağım. Dur hala oynuyor. Yine mi benim de bu? Nerede ne yapıyor? Merak ettim. Kulübümüz. Kulübümüz bu arkadaşlar. Katılım açık. Katabilir, kas, kapatabilirim de. Başlayalım o zaman. Bir saniye arkadaşlar. Şarjı takıyorum. Tamam. Taktım. Başlıyoruz.
Bu bizim kasamız. Şöyle girelim. Hmm. Şunları vuralım. Ya ultim var. Ultiyi kasa için kullandım. Kasaya atacağım, daha çok zarar verir. Bakın. Aa, buraya attım yanlışlıkla. Tamam. Tamam, bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aha, tamam, bir ulti daha kazandık. Şu kasayı bir denk getirebilirsek efsane olur diyecektim ve getirdim. Şöyle saklanarak gittim. Aa, vuruldum. Öleceğim öleceğim. Öldüm arkadaşlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Başlayalım. Gidelim. Devam edelim. Devam edelim. Aynı şekilde. Yeniden ultim var. Aa, ulti. Aynı yerden gitmemiz gerekiyor. Bu sefer buradan değiştirelim. Aynı yerden gitmeyelim arkadaşlar. Ulti atalım. kırk hasar var. Güzel. beş hasar veriyor. Bizim bir vuruşumuz kaç veriyor? Aa, öldük. Bulamadık. Devam ediyoruz. Her zamanki gibi. Gibi. Şunu vur. Şunu. Ay, iki kuruşluk can vermiş. Onu da vurduk. Aa, vuruldum vuruldum vuruldum. Vuruldum vallahi. Şunu kasarımıza, hayır, kasamıza zarar hiç veremeyeceksiniz. Ultiye mecburen attım. Ulti biraz daha kazanmam lazım. Tamam, ultimi kazandım. Hayır hayır hayır. Kasamıza zarar veremezsiniz. Gel gel gel. Şunu giderken vuralım ayı. O, o bize vurdu. <laughs> Tam tersi. O iki kalmış kasamızın. Üç kalıyor ya. Oo, onlar vurdu ya. Bizimkiler. Bizden olanlar. Ben vuracaktım ya. Of. sekiz kupa verdi. on bin kupa yapacağız arkadaşlar. Tabii ki bu bölümde değil. Ben bugün dört bin kupa yapacağım arkadaşlar. Şu karakteri alacağım. Tek. beş bin kupada mega kutu veriyor. Karakter verseydin daha iyi. altı binde bunu veriyor. Bunu seviyorum ben. yedi binde yine mega kutu. sekiz binde bunu veriyor. Arkadaşlar. Bu iyi mi bilmiyorum.
Bu da mega kutu. dokuz binde. on binde de mega kutu. on bir binde mega kutu. on iki binde mega kutu. on üç binde mega kutu. on dört binde mega kutu. Mega kutu. Mega kutu. Ne yapacaktık biz? Bir dakika. Tabletimden de oynuyorum arkadaşlar ben. Bir saniye durdurup onu göstereceğim. Arkadaşlar işte bunlar var tabletimde. Piper demin oynadım çıktı. Oynadım çıktı. Oynadım, neyle oynamıştım? Neyle oynamıştım? Neyle oynayıp çıkmıştı? Hatırlamıyorum da. Kod galiba. Tabletimden oynamıştım. Hadi o zaman devam edelim. Ha, ben bunu almayacağım ya. Ne alayım? Bu oyunu devam edeyim. Çok seviyorum. Çok iyi de oynuyorum. Öyle düşünüyorum yani. Göreceğiz bakalım. İyi oynuyorum. İyi oynamıyorum mu bakacağız. Devam devam hadi. Hı hı. O almış bir şey yapacağım. Kim bilmiyor. Bir dakika bir şey lazım. İki dakika.
Only new beginnings.
O. Kardeşimiz hiç hasar veremeyeceksin. Hayır, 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 hayır. Ulti ulti kasada kullanacağım. Kasada kasaya biriktiriyorum. Saklıyorum. Ulti attılar, sürekli vuruyor. Aa. Ultiymiş bu ve ulti parçası mı? Kasaya yaklaşınca şey bomba attılar. Bomba mı? Bilmiyorum. Devam devam devam. Devam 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 devam. Devam. Oo, oo. Ya biz kaybedeceğiz. Biz kaybedeceğiz. Hayır, Dynamite'la oynasaydım keşke. Böyle oynamasaydım. <gasps> Kaybettik. Ulti. Hayır ulti. Başkasının ultisi. Neydi onun ismi ben? Ben unuttum. Neydi neydi? Jesse. Onun ultisi. Bunu mu alsam? Yok. Onda duvarın arkasından daha çabuk vurabilmek için ya bunu ya da ya da Dynamite. Hangisi olsun? Dynamite olsun bence. Yine Dynamite. Yine yine yine.
Devam ediyoruz. Başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Şöyle atsam ne oluyor? Ha, oraya. Oraya ben kıracağım ortayı. Ha, kırdım. Aa, çimenleri de kırdım. Ya ultiyi mi yaptım ben? <laughs> Ultisiz kıramıyorum. Ulti biriktirmemiz lazım. Arkadaşlar benim demin bir sürü ultim vardı ama kullandım yani. Gereksiz yere. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı ya. Mega kutu açmadım arkadaşlar. Aa, karakterim kayıp. Ultiyi attım. Karşı tarafa. Oo, kırk yedi var. Allah Allah. Devam devam. Gel ayı gel bana. Şunu da vurabilseydik. Ya ne kadar çok kullanıyorlar şunu, ismini unuttum ya. Şimdi şunu. Ne kadar çok fazla kullanıyorlar. Neydi o? Bende yok ama. Bende zaten bayağı bir eksik karakter var diye. Ama tabletimde daha az var. Kaç var unuttum. Bakayım. Ama şimdi gidelim. Bakamıyorum. Yanımdan. Ha, kamera açık değil değil mi? Şöyle bir ulti at. Aa, bu yere attı. Duvara gitti. Ölür ölür. Vurdular vurdular. Aa. Doğ çabuk doğ. Çoğu kişinin kullandığı karakter. Yine ondan bir. İki tarafta da o karakter var. Kazandık zaten. Şunu yapayım. Kazandık zaten. Boşuna uğraştım. Biraz fazla var. altmış tane vardı.
Uu. Bugün bu savaş kutusunu açalım ama hiçbir şey çıkmayacağını biliyorum. Ha, bugün bir ka- karakter çıktı. Bu çıktı ve bu çıktı. Bu ikisi bugün çıktı. Bunlar da ne çok olmuş. Dün mü çıktı yoksa? Ha, bugün tabletimden çıktı. Tabletimden de bu çıktı işte bu. Ve Piper çıktı. Ama bunda yok. Aa, bu değil, Piper neresi? Bu. Leon. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir deneyelim şu Leon'u ya. Belki savaş kutusundan Leon çıkıyor. Düşünebiliyor musun? Ama çıkabiliyor ya. Ben videolarda gördüm. Bakın ultisine. Görünmez oluyorsunuz arkadaşlar. Nerede yaparsanız yapın. Normalde şu çimende görünmez olursunuz değil mi? Ama Leon'un ultisi görünmez. İlk süresi var ama vurduğunuz anda görünmezliğe gidiyor ve zaten adam sizi göremiyor asla arkadaşlar. Ben yeniden ultimi kullanıyorum. Ben bir şey yaramıyor. Olsun, oyunda yarayacak. Soygun modunda devam ediyoruz. Aa, ben mega kutuyu açmak istiyorum. Elmasım yok mu benim? Aa, sıfır elmasım var. Elmasım yok. Ben mega kutuya gelirdik de. Heh, demin ben elli ikinci kutudaydım işte. Bundaydım. elli dörde altmış tane elmasım vardı. Böyle harcadım işte. Mega kutuya gelir diye düşünmüştüm de bakmadım. altmış tane varmış. O yüzden şey oldu. Devam devam hadi. Boş verelim. Yoruldum ya. Devam. Arkadaşlar tüm karakterleri on beşinci seviye yapacağım. Ondan sonra yirmi yap. Ay yirmi beş yapacağım. Tüm karakter. Sonra otuz yapacağım işte. otuzuncu seviye var mı bilmiyorum. yirminci seviye var. yirmi beş de var. yirmi dört mü? Bilmiyorum. Pek emin değilim. Var diye biliyorum. Leon çıkarsa daha biraz tabii çekmem lazım. Olur mu tabii? Kasa patlayınca bir sürü elmas çıkıyor arkadaşlar adamın. Oo, elmas kapmacada o kadar elmas alsak. Kaç tane eder acaba? Alamıyoruz ki ya. Merak ettim kaç tane. Şuradan gideceğim ben.
Bak, deminki gibi atmadım, tamam olsun. Şöyle yapıyorum ya. Bir dakika şimdi de olmasın. Tamam. Demin işte tam şöyle attım. Nasıl da şöyle oldu. Olur olur. Az kalsın gösterdim bu. Oo, ayı da görünmez oluyor. Şeylerde. Çimenlerde. Oo. Süper oldu. Şuradan yapayım o zaman. Oo, bir ulti daha verdi. İlk defa gördüm ben. Haydi bakalım. Oo, kazandık. Bakın. Kaç tane eder acaba kupalarımız? elli tane eder mi? Eder gibi gör. Devam edelim. Biraz sonra bir şey göstereceğim size. Arkadaşlar. on altı dakika olmuş. Oo, video on altı dakikadır çekiyormuşuz. Benim haberim yok, on altı dakika oldu mu be? Bayağı olmuş arkadaşlar. üç saatlerdir konuşuyor muyuz? Devam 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 devam. Patlat kasamıza ait hiç hasar veremeyeceksiniz. Bu oyunda kasamıza hiç zarar veremeyeceksiniz. Bu oyunun modunu evet. Kasamıza hiç zarar veremeyeceksiniz. Bu mod soygun modu. Oo, oldu. Orada mı buldum? Oo, verdiler ama. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Kasamızın canı onları geçerse azaltacağım. İşte onunkini patlatacağız. Patlatmasak da süre dolunca şey. Onu patlatırız. Ultimi atayım mı arkadaşlar? Atmayayım. Değil mi? Atmayayım. Şöyle şu şey kısa yaptım bana. Oo, orada biri varmış. O niye varmış? Ha, o da mı? <laughs> Kasaya da zarar verdi. Galiba bakmadım işte canı kaçtı. Kaçtı. Devam devam, hayır. Bundan sonra veremeyeceksin. Tamam. Hop hop. Ultiyi şuraya saldırırız. Oraya çıktı. doksan doksan canı var. Oo, bizimkiler bulmuşlar. Bizim takımda. Ya. Devam devam.
Heh, eskiden bak bakar mısınız? Şuraya da, aa, o yirmi yazıyordu ya orada. Orayı daha çok veriyordu değil mi eskiden arkadaşlar? Bir kere hesaplaşma oynayalım tek. Kazanırsak tam şurası oluyor. Şu savaş kutusunu açacağız da bir şey çıkmayacak. Mega kutu önemli olan. yedi yazarsa iki tane çıkıyor. altı yazarsa bir tane çıkıyor. İnşallah yedi yazar arkadaşlar. Arkadaşlar birine on iki tane yazmıştı ya. Ben hiç on iki tane yazan görmedim. Yani bence hile, hile olabilir. Yuhu. Bot var mı bot? Bot var mı acaba? Bot var mı bot? Bot gelsin. Bot var mı? Bot var mı bot? Botlar da oluyor arkadaşlar. Uu. Ultiyi atalım. Bunda şey mi değil. Aa, kaçtı bile. Buna dokunamıyoruz bile ya Frank. Ama bizim amacımız Frank değil. Leon. Savaş kutusundan Leon çıkar mı dersiniz? Çıkar mı? Çıkmaz. Omega kutudan yedi yaşar. yedi yazar inşallah. Al şunu al, şunu al, al. Cidden almıyoruz. Ben ultim olsaydı kırardım. Var. Şimdi oldu. Oh. Üçüncü olduk, kaybettik. Ha, dördüncü mü olduk? Niye öyle bir fazla oldu? Bir kere daha oynayalım o zaman. on veriyordu değil mi ya? dokuz mu sandım ben? Arkadaşlar. Bu bitsin de bu oyun. Bu oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz kaldığımız yerden. İşte böyle. Şaka şaka. Ben oynuyorum bayağı. Bayağıdır Brawl Stars videosu çekmiyordum arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz işte. Haydi. Aa, bunu alayım arkadaşlar. Aldım, devam ediyoruz arkadaşlar. Niye ben sürekli arkadaşlar diyorum arkadaşlar. <laughs> Yine arkadaşlar diyorum. Böyle gidiyor işte. Böyle gidiyor böyle. Bunlar ne bilmiyorum. Hadi hadi çok konuştum.
Oo, oo. Aa, yenildim arkadaşlar. Hemen o kutuyu açıyoruz. Video bitiyor. Leon çıkar inşallah. yirmi bir dakika olmuş arkadaşlar. yirmi bir dakika. Kutumuz geldi. Ama çıkmayacak. Çıkmayacak, çıksın. Çıkmadı ya. Ya bir saat uğraştım. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.